Herkese selam reisler. Bugün sizlerle beraber 100 gün boyunca nükleerli sığınakta hayatta kalmaya çalışıyoruz, oynuyoruz. Yanımda ekip var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk aga, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Şu bir çıksa boş yer bulacağız da.
Gelin, şurayı ben alıyorum direkt.
Heh, tamam, buraya girdim. Hızlıca gir.
Şey nerede? Melih nerede? Çık kanka, çık çık çık.
Melih koş kanka.
Kanka direkt yapış. Heh.
Heh, buldum.
Arkadaşlar oyunumuzun amacı bir tane sığınağımız var ve nükleer bombalar arada bir havadan patlıyor ve zombiler salgına geliyor. Biz de etraftaki evlerdeki evleri lootlayarak silah ya da malzemeleri bulup hayatta kalmaya çalışıyoruz. Kısaca bu. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız ne yapsınlar Kronzi? Kanka?
Aga bu arada sana bir şey söylemem lazım. Rozetimi fark ettin mi?
Bakalım hemen.
Arkadaşlar bu rozetin demo hali.
Oy.
Yani bu ileride sizlere de açık olacak. Destek rozeti olarak 5 Robux'a falan alabileceğiniz. Hemen şöyle çıkalım.
İster misiniz yapmamızı? Onu da yorumlarda bir belirtin bakayım.
Aynen, bence güzel duruyor ya. Severler diye düşünüyorum ben.
Bence de. Bu arada sana bir şey dedim, o sıra duymadın herhalde.
Bayağı
Böyle videoların daha çok devamını gelmesini istiyorlarsa ne yapsınlar Kronzi?
Agam like'ı gömsünler ya. Beyler bakın benim hatırıma ve hani ekip gelmiş o kadar. Melih'le ben gelmişiz o kadar uğraşmışız. Bir güzel like atarsanız gerçekten tadından yenmez be.
Bence de. Bu arada
Ne diyorsun? Kaç like gelir? Melih kaç like istiyorsa o gelsin.
bence 10
Ben söylüyorum. Bence 15 gelsin.
bence de ben de tam o şekilde bir şey düşünüyordum. Bence de 15 gelsin.
Mükemmel olur. Bu arada ben bayağı yiyecek içecek buldum gibi.
Bu yiyecekleri ben buraya bıraksam mesela.
Her yerde de kürek var.
Tamam. Biraz yemekleri bıraktım oraya.
Kürek ben buldum.
Mesela katana diyor arkadaşlar, 139 diyor. Ben gideceğim onu mesela şimdi dışarıdan bulacağım. 130 Robux da cebime kalacak.
Yani. Ama o mega katana. Arada fark var ama.
Aa, mega mıymış? Ben tam okumadım.
Aynen mega katana o.
O
Ama yani çok bir farkı ya.
daha mı güçlüdür ki acaba?
Bence çok daha güçlüdür. Mesela mecha böyle büyükler geliyor ya, onların kolunu yarıyorsun ya. O direkt bence hepsini alıyordur.
Evet.
Direkt fullüyordur.
O tek falan atıyordur belki.
Olabilir, ben de öyle düşünüyorum.
Şöyle bakalım. Buralara gelmişiz.
Aha, zombinin birini baga soktum. Koltuğa tutturdum. Hemen ben bir base'e geri dönmek istiyorum. Peşimde şu an 30 tane var.
Siz hepiniz Eşref Tek.
Hiç ölmek de istemiyorum.
Haydi bakalım. Şu an kaçıncı gündeyiz arkadaşlar?
Daha gün oldu mu ki?
Ha, gün olmadı mı? Bir gün geçmedi mi ya?
Bilmiyorum, ben görmedim. Geçmiş mi? Aa, 15 diyor.
O zaman 15 gün.
Kapan.
Bu açlık falan hiç yok
Ya sığınağa girdim.
Abicim beni bir bırak!
ya. Ne oluyor lan?
Ya salın beni artık. Aga siz neredesiniz?
Biz şu anda bir dakika.
Lan arkamdakiler beni bırakmıyor.
Nasıl?
Arkamda şu an var ya bir ordu var, ordu.
Geliyorum. Nerede?
Ben görürüm seni. Sen gel. Base'in o taraflara.
Evet, sesler duyulmaya başladı.
Şu an bir tane bıçak attım. Kapı kapan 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 kapan. Çok güzel.
Sakin ol, ben de geliyorum.
Yemek sığınağında kalıyorum ben siz gelene kadar.
Olur.
Şöyle bir fasulyemizi de yiyek. Karambarcılar Derneği fasulyesi.
Aç kapıyı gardiyan. Aç kapıyı gardiyan.
Gardiyan cam. Gardiyan kapıyı boş ver, camlar falan her yer kırıldı.
Nasıl? Aa, buradan girebiliyorlar ki bunlar.
O kötü oldu lan.
He.
Bu arada şu kafatası ne lan bu?
O ne lan?
Kratos mu?
Dinozor kafatası var.
Lan bu şey lan.
Bir yemeğimizi yiyelim.
Ejderha.
Aha. Geliyor bir tane.
Yani arkadaşlar adam gelmiş burada Tunox Reis'e kafa tutuyor.
Çok iyi.
Sen kimsin yani?
Bir içeri geçelim mi?
Şu kasırga geliyor.
Melih sen neredesin?
İçeriye geç. Gerçi kasırga Melih de burada.
Ben geziyorum.
O da bir tane silah bulmuş. Bulmuş dediğim gibi adam zombileri şey yaptı lan. Yere yatırdı.
Aga camdan şey yapabiliyor zaten. Camdan girebiliyor onlar.
Maalesef.
Patlattıkları için
Çantada yemek varmış. Ben bir şunu bir daha yiyeceğim. Bir fasulye daha. Etraf şu an sakin gibi.
15 tane silah var. Bende de bayağı.
Lan!
Lan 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 lan. Çabuk buraya gelin.
Kapatın kapıları.
Kapıları kapatsak fayda etmiyor zaten, şey var ya.
Gerçi camda şey de. Aha aman kanka içeri içeri.
Lan lan ölüyorum.
Sen içeriye gir. Direkt şey barlarını doldur.
Öyle yapıyorum.
Zombi sesi geliyor ki yine bir yerlerde mi bunlar? Ha şuradan bir geliyor. Tamam. Malzeme düşmesini bekleyin diyor. Drop gelir birazdan büyük ihtimal. Şu an gün 13'teymişiz. Burada yazıyor.
Oğlum bütün stoğu obez gibi yedim şu anda.
Olsun oğlum, stok hala var.
Hala doymuyorum.
Daha bende de bir şeyler varmış üstümde. Bu arada bu kapı iyice
Arkadaşlar bu arada size bir duyuru vermek istiyorum buradan.
ver bakalım.
Yeni Discord sunucumuz açılıyor ve efsane bir ekip topladık. Yeni ekiple, yani yeni demeyeyim, eski arkadaşlarımız da var. Yani efsanevi videolar gelmeye devam edecek. Yani ana kadro zaten bu üçlü. Ama ana kadronun dışında efsane videolar daha gelecek. Yani 100 abonede de zaten soru cevap olacak. Ona da kazık sorular sormayı unutmayın.
Evet arkadaşlar şu an 98 aboneyiz. 2 abone daha olursa yani direkt gelecek zaten. Olduğu gibi.
Aynen. Zaten olana kadar şu anda bir 10 tane sorunuz falan var diye düşünüyorum. Bayağı oldu yani sorunuz değil mi?
Daha fazla. Daha fazla ama hala da bu yorumlara da yazabilirsiniz. Yine alırız yani. Video çıkacaksınız bu arada, onu da söyleyeyim.
Aynen. O da var.
Bakalım şu an tam 15. gündeyiz.
Şöyle silah stoğumu halledeyim.
Uçak, aha uçak nereye bıraktı? Ha şurada. Base'in yan tarafına doğru gidiyor. O tarafa doğru ben bir basayım bakayım.
Buraya mı?
Aynen aynen.
Gördüm. Aa, seni canlı götürebiliyorum.
O neydi? Az önce ben de sana yaptım yanlışlıkla onu. Öyle bir şey de var. Kanka dur.
Aa.
Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Beni vurduğu için arkadaş. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.